Herkese yeniden selamlar ve saygılar. YouTube kanalıma ve mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli bir kıymalı sandal böreği tarifi vereceğim. Dışı çıtır çıtır, içi kıymalı ve üzeri beşamel soslu ve en sonda bir kaşar peyniri dokunuşuyla harika bir börek olacak bu. Hadi bakalım böreği nasıl yapmışız, hep beraber başlayalım. Tarife ilk önce kıymalı harcı yapmakla başlayalım. Bunun için uygun bir tavaya 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyalım. Üzerine bir tane büyük soğanı küçük küçük doğrayıp ve soğanları kavurmaya başlayalım. Bu aşamada soğanları çok fazla kavurmayalım. Çünkü daha sonra kıymayla kavrulacak ve biraz da fırında pişeceği için soğanları biraz kavurmamız yeterli olacaktır. Sonrasında orta yağlı bir dana kıyması kullandım ben. Ortalama bir 400 gram kadar kıyma koydum ve bu şekilde kıymayla soğanı tekrar kavuralım. Kıymaları da birkaç dakika kavurduktan sonra üzerine bir tane küçük küçük doğradığım kapya biberleri de ekliyorum. Bu aşamada siz isterseniz yeşil sivri biber de ekleyebilirsiniz. Şimdi hızlıca karıştıralım. Kıymalı harcımızın kuru olmaması için bu kısımda ben yazdan yapmış olduğum şişe domatesden kullanacağım. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar kullandım. Ama domatesiniz yoksa siz isterseniz bu aşamada bir tatlı kaşığı kadar salça koyup çok az sıcak su ekleyip yine kavurmaya devam edebilirsiniz. Bu da harcınıza ayrı bir lezzet katacaktır. En son olarak bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı kekik, karabiber ve kırmızı toz biber kullandım. Siz baharatları istediğiniz miktarda ve çeşitte kullanabilirsiniz bu aşamada. Şimdi iç harcımız hazır, soğumaya bırakabiliriz. Sıra geldi böreğimize o güzel çıtırlığı verecek olan çok kolay ve pratik bu sosu hazırlamaya. Bunun için uygun bir kaseye bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı suyu koyalım ve hızlıca çırpalım. Evet, sosumuz da hazır. Bu tarifte toplam 4 tane yufka kullandım. Lütfen yufkaların taze olmasına dikkat edin. Bu şekilde çok daha lezzetli böreklerimiz ortaya çıkıyor. Şimdi ilk yufkamızı tezgahımıza güzelce serelim.
Hazırladığımız sıvı yağlı su karışımını yufkamızın üzerine dökelim ve her yerine gelecek şekilde bir fırça yardımıyla yayalım. Sosumuzu ilk yufkamızın üzerine sürdükten sonra diğer ikinci yufkayı da ilk yufkamızın üzerine gelecek şekilde kapatalım. Tamamıyla bir daire oluşturalım. Yufka büyük olduğu için ister istemez kameranın kadrajına hepsi sığmıyor. Ama size detaylarıyla anlatmaya çalışıyorum. İkinci yufkayı da ilk yufkanın üzerine serdikten sonra tekrardan sıvı yağ su karışımı olan sosu dökelim üzerine ve bunu da güzelce yayalım. İkinci yufkamızın üzerine. İki tane yufkamızı tezgaha serdik. Hem arasına hem üzerine sosumuzu da sürdük. Şimdi sıra geldi dilimlemeye. Toplam 8 eşit dilime böldüm. Sıra geldi böreğimize sandal şeklini vermeye. Bunun için bir tane üçgen kısmı alıyoruz yufkamızın ve gördüğünüz gibi ileriye doğru sarıyoruz. 4 parmak kalana kadar sarıyoruz ve iki kenarından ortada birleştirip en son o üçgen kalan kısmı ise üzerine kapatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sandal şekli verdik. Tekrar gösteriyorum. Bir tane üçgen dilimi alıyoruz ve hızlıca ileriye doğru sarıyoruz. Kenarlardan ortada buluşturuyoruz ve sos sürdüğümüz için kolay yapışıyor uçları ve üzerine kalan üçgen dilimi de kapatıyoruz ve bu şekilde sandal böreğimiz hazır. Son bir tane daha gösteriyorum hızlıca. Yapımı bir o kadar zevkli bir tarif bu ve çok kolay oluyor gerçekten. Evet, bu da hazır. Çok şık duruyor. Diğer kalan iki yufkamızı da aynı şekilde hazırladık ve tepsimize yerleştirdik. Şimdi kalan sosumuzu yufkalarımızın üzerine eşit bir şekilde sürelim. Bu tarifte kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle beraber videonun açıklamalar kısmına ulaşabilirsiniz. Sıra geldi kıymalı harcımızı böreklerimizin tam orta kısmına yerleştirmeye. Ben dediğim gibi kıymalı bir harç kullandım ama siz isterseniz kıymalı, pırasalı ya da patatesli veyahut peynirli yapabilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir börek oluyor bu. Davet sofralarınızın vazgeçilmez bir tarifi olabilir. Lütfen bu böreğe bir şans verin. Ve şimdi birazdan üzerine de bir beşamel sos yapacağız. Lezzetine lezzet katacağız.
Bütün iç harcımızı da yerleştirdik. Şimdi sıra geldi beşamel sosu hazırlamaya. Uygun bir tencereye 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı koyalım ve tereyağı eriyince üzerine 1 yemek kaşığı dolusu unu ekleyelim ve hızlıca kavurmaya başlayalım. Un ve tereyağı miktarı az olduğu için hızlıca kavrulacaktır. Başından lütfen ayrılmayalım. Ortalama 2-3 dakika kavurmamız yeterli. Ve şimdi 1 su bardağı soğuk sütü üzerine ekleyelim ve hızlıca çırpalım. Beşamel sos durdukça katılaşır. Ben daha sulu kıvam sevdiğim için üzerine yarım su bardağı kadar daha soğuk süt ekledim ve hızlıca çırpmaya devam ettim. Bu şekil akışkan bir kıvam çok daha lezzetli oluyor. Sonrasında kaynayınca ocağı kapatıp üzerine bir çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Ve hızlıca tekrar karıştırıp beşamel sosumu kenara alabilirim. Bu sos durdukça hemen katılaşacağı için sıcak sıcak hiç bekletmeden böreklerimin üzerine pay ediyorum. Gördüğünüz gibi. İsterseniz beşamel sos yapmadan sadece kaşar peynir rendeleyip o şekilde de fırına verebilirsiniz ama bu sos gerçekten lezzetine lezzet katıyor. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız videomun altına bir yorum, bir beğeni bırakıp kanalıma ücretsiz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sandal böreklerimizi hazırladık. Şimdi böreğimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıttığımız fırında alt üst ayarda 190 derece kızarana kadar pişirelim. Yalnız bir 5 dakika öncesinde fırından çıkaralım. Çünkü son bir dokunuş daha yapacağız. Bunun için kaşar peynir rendesini böreklerimizin üzerine yerleştirelim. Toplamda 4 yufka kullanarak 16 tane kıymalı sandal böreği elde ettik. Çok bereketli bir tarif ayrıca bu. Şimdi kaşar peynirlerimizi yerleştirdik. Tekrardan bir fırına gönderelim tepsimizi. Evet, harika oldular. Bakın kaşar peynir de çok güzel bir şekilde kızarmış. Sizlere yakından da gösteriyorum böreklerimizi. İnanılmaz bir tarif bu. Sizler böreğimin son şeklini izlerken ben de burada videomu sonlandırayım. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.